Four days.
So we up living life in the night. Pray to God, man, I hope I'm done. In the way four days. So we up living life in the night. Pray to God, man, I hope I'm
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benden istediğiniz görevleri yapıyorum. Bu kadar basit. Başka bir şey söyleyemiyorum. Ama ama dur. Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. Anladınız mı? Bak. Bazılarınızı görüyorum, like atmıyorsunuz. Adam deli etmeyin. Neyse, uzun laf kısası like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. Bu arada arka planda bir değişiklik hissettiniz mi? Evet. Yani duvar ördük buraya. Bir de çatısı var. Gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım o zaman. on şınav çek, yapamazsan bir arkadaşına kötü yorum yap ya da başka biri fark etmez. Yapalım o zaman bunu. Şimdi nasıl on şınav çekiyorum iyi izleyin. Bunu böyle yapalım. Tamamdır. Siz on şınav dediniz, ben yirmi şınav çektim. O zaman diğer göreve geçelim. Siz on şınav dediniz, ben yirmi şınav çektim. O zaman diğer görev. yirmi M P L S S S S S kaç tane S var? Hadi gel yapalım o zaman. Merhaba abi, görev otuz kez dumbbell kaldır. Eğer yapamazsan bir tek kol şınav bir kez. Tamamdır. Gelin yapalım şunu. Şimdi nasıl kaldırıyorum iyi izleyin. Abi TikTok'tan bir arkadaşını trolle, örnek piyango kazandım falan. Ama TikTok'ta birisini bulamadığım için karakter ayaya gideceğiz. Hoş geldin be. Hoş bulduk be ya. Ne yapıyorsun? Çok işim var. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Sana bir haberim var. Merak ettim, ne haber? Piyango kazandım. Piyangodan kazandığım paraların yarısını sana vereceğim. Kabul ediyor musun? Kaç kazandın? on milyon lira. on milyon lirayı nasıl taşıyacaksın? Sen ne kadarını istiyorsun? Bana yüz bin lira ver, birer tane arabam olsun. Tamam. Sen adresini ver, ben gelir. İstanbul Maltepe. Tamam kral, birazdan getirmeyeceğim. Tamam, bekliyorum. Adama birazdan getirmeyeceğim dedim. Adam tamam bekliyorum diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.